Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Larry ile Lawrie'yi alacağız arkadaşlar. Bakın. Bakın burada kim var? Arkadaşlar ben burada hesapta bir baktım. Larry ile Lawrie'yi değiştirebilirsin dedi bu yerine. Ben de hemen açtım. Ben de hemen şey yaptım. Normalde arkadaşlar ben paket alarak Larry ile Lawrie'yi istediğin savaşı açta yapacaktım. Ama arkadaşlar böyle bir şey gelmiş. Ben de kaçırmam. Şimdi arkadaşlar Brofist'i görevlerle tamamlayıp o şeyi alacağız. O Larry ile Lawrie'yi alacağız. Hadi arkadaşlar başlayalım. 1. Evet, görevlere geldik. Bayağı var ya. Evet, şimdi ben yapayım. 3 savaş kazanı yapıyoruz. 3 savaş kazan. Günlük görevler. 3 savaş kazanacağız arkadaşlar. Tamam yaparız. Yapıyoruz arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım. Larry ile Lawrie. Nasıl ya? Oo, Edgar'lar var. Dur ben şuradan gideyim. Oo, Bull. Bull teyze. Ay, nasıl yapacağım ya? Ölürüm buna. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ey, öleceğim, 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 öleceğim. Oğlum Larry ile Lawrie'ye saldırmasak iyi. Çünkü çok zor. Kardeşim bayağı zor ya. Bak öldüm. Gördünüz mü? Öldüm yani. O yüzden kötü. Buna saldırmamak. Buna saldırmamak yani. Zor, tamam. En azından birinciyi tamamladık. Şimdi. Evet. Larry ile Lawrie. Larry ile Lawrie'yi maxlayacağım. Belki de. Bilmiyorum. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Haydi bakalım. Gelsin görev. Ve evet 3 savaş kazanını yapamayız. Başka bir karakter alabilirim belki de. Başka bir karakter alayım mı? Nani olmaz. Rico güzel, Rico. Rico adam. Geçen aldığımız karakter Rico. Ya ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu bilmiyorum. Çok zor. Hayır hayır hayır, ama ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Hayır, ben burada ne yapacağım? Ben burada ne yapacağım? Allah'ım sen bana yardım et ya. Ben burada ne yapacağım ya? Tamam neyse tamam. Buradan gireceğim. Yok. Ha, buradan yapayım ya. Ha. İşlerle harita değişir. Arkadaşlar bu ne ya? Çok zor. Heh, tamam. Böyle gelin. İki tane Larry ile Lawrie mi? Eyvah, bir tane Larry orada. Larry ile Lawrie. Burada da Bonnie var. Burada da Bonnie teyze var. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Aa, kaç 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 kaç. Abi Bonnie teyze yapma ya. Bonnie teyze. Yaramaz Bonnie. Yapamıyorum. Arkadaşlar oynayamıyorum ya. Tamam. Tamam. Güzel oynayacağım. Larry ile Love için değer. Yeni karakter için değer ya. Kit'i de alacağım, merak etmeyin. Kit'i de alacağım. Kit'i de alacağım. Ama sadece ilk önce bu El Primo'yu çıldırtmak istiyorum. Nasıl çıldıracağım? Oo. Öldüm. Ama nasıl oynayacağım ben? Hayır. Nasıl oynayacağım ben? Belki de biraz yük kasmalıyım. Evet. Ben biraz yük kasacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi gerçekten birinci olacağım. Bakın. Gerçekten bak. Söz veriyorum, <laughs> birinci olacağım. Noob oynamayacağım. Şimdi ben biraz güç yükü kasıyorum. İnsanlar güç yükü kastığı için yani alıyorlar maçı. Bakın burada ne kadar fazla var. Ve ben şu yüke saldırmıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz görev yapacağım şimdi. Kasılacağım. Sonra size haber vereceğim. Hadi görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Penny çıkardım. Penny. Arkadaşlar Gizemli'den Penny çıktı. Arkadaşlar Gizemli'den Penny çıktı. Bakın. Bakın bakın bakın. Penny çıktı, Penny. 10 Penny'e bakın. Penny çıktı. Penny. Penny. Penny çıktı arkadaşlar. Ya hayır, normalde kötü bir karakter. Tamam, biliyorum. Ama arkadaşlar çıkarttığım karakter önemli. Çıkarttığım karakter önemli arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
O
Hashtag haters.
yüzden arkadaşlar yani Hani o yüzden yani böyle güzel bir şey katılık. Arkadaşlar Penny ile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Penny ile girdik. Bayağı iyi bu Penny ya. Ben bunu keşke günlük ödüllerde Daryl'ı almıştım. Bu Penny kötüdür diye, Penny çok iyi. Bayağı iyi. Arkadaşlar Penny'yi beğendim, gerçekten güzelmiş. Ama <laughs> Larry ile Lawrie daha iyi. Yani herkes bunu bilir. Yani. Çok iyi. Çok iyi. Bunu oynayacağım ben biraz. Arkadaşlar gizemli de Penny çıktı. Gerçi çıkardı ama neyse. Çıkardı gerçekten ama yani iyi. Şimdi abi sen noobsun demeyin ama yani sadece ya ben yani güzel bir karakter yani. Hayır bak Crow, Amber, Kit bunlar işte bu efsaneviler, gizemliler Penny'den daha iyi ama yani Kenny de iyi, Penny de iyi bir karakter yani. Neyse <laughs> çok Penny'ye şey yaptım, övdüm Penny'yi. Hazırım. Tamam. Penny ile oynadım. Ve güzel olmuş. Neyse. Arkadaşlar bu arada o Larry ile Lawrie için her şeyi yapıyoruz ya. Bu videoda her şeyi yapacağım. Hayır hayır hayır, hayır. Kaçıyorum ya. Daha hiç yükseltme basmadım, gene iyi vuruyor. Oo, Surge kaldı. Surge teyze yenildim. Surge teyze bak yaramazlık yapma. Yenilerek bize. Yaramazlık yapıyorsun yani. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor ha. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Eyvah, maç bitti. Penny ile kaybettik. Ama şimdi şeye geçiyor. Arkadaşlar dükkana gizemli gelmiş. Dükkana gizemli gelmiş. Bu ne? Bana işte bu gizemliden böyle bir şey çıkmış. Arkadaşlar çok güzel. O zaman açıyorum. Açtım. Bu ne? Woo, Goblin Carl geldi arkadaşlar. Güzel kostüm.
Carl geldi Goblin'e. Bakayım nerede o? Carl neredesin? Burada. Merak etme Carl. Yeah. Nasıl bir sesi var ya? Oo. Bir de bu Penny kendi haritamda deneyeyim bari. The Game Land. Crazy Game Land'da oynayacağız. Arkadaşlar, Crazy Game Land. Çok güzel. Aa, Penny'nin buradan aksesuarı var. Eyvah, Frank öldürecek beni. Öldürür, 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 öldürecek bak. Öldürür ya. Öldürme maksimum, ben öldürmüyorum. Öldüremez, öldüremez, öldüremez. Ya. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Sen kime şekil yapıyorsun? Al bakalım diyor. Oo, al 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 sana. Öldüm. Neden kaplumbağa deden? Neredesin? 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 Burada mısın? Oo, Pam. Pam nasıl çıktın? Nasıl çıkmış Pam? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Yaramaz Pam. Şimdi arkadaşlar ben geçiyorum. Arkadaşlar ya da bu video bu kadar olsun çünkü Penny'yi de aldık. Çok uzadı. Siz seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.